Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle koronavirüsü nasıl yeneriz onu tartışacağız. Gerçi tartışmayacağız. Ben anlatacağım, siz dinleyeceksiniz. Bugün çok düşündüm, acaba koronavirüs ülkemizde nasıl biter? Yani üzerine bayağı düşündüm. Abi bitirmenin tek bir yolu var. Bu virüs herkese bulaşacak. Herkes. O virüsü bir kere görecek abi. Herkese yayılması lazım. Bunun da yolunu düşündüm. Abi ya virüsten ölenler ölecek, kalanlar kalacak. Bunu nasıl yapacağız peki? Ben düşündüm buldum abi. Siz de bulursunuz. Abi şimdi düşünsenize, maske zorunlu hale geliyor tüm ülkede. Zaten zorunlu da şu an. Hepsi kaldırılıyor piyasadan. Bir daha verilecek. Abi devlet bu maskelere, düşünsenize, koronavirüsü yayıyor. Tüm maskelere. Kimlik alır gibi zorunlu virüs şey alıyorsunuz abi. Virüs alıyorsunuz. Resmen virüs. Herkes gidiyor maske alıyor abi. O maskeyi takıyor. Virüs var maskede. Amına koyayım. Ülkenin hepsine yayılacak önce. Düşünsenize, ülkenin hepsi virüs. Artık virüs yayılamaz. Korkma yok, şüphe yok. Sosyal hayata geçiş. Ölenler öldü, kalanlar kaldı amına koyayım. Al size koronavirüsten kurtulma yöntemi. Daha ne yapayım size amına koyayım?